Bir şeye inanmak, gerçekten bir şeyin bizim için doğru olduğuna karar verip buna inanmayı nasıl gerçekleştireceğiz? Var mı formülü?
Var. Şimdi inanmak konusunda iki tane önemli, kağıtlarını kalemlerini de istiyorlarsa alsınlar, iki önemli şey söyleyeceğim. İnanmak için öncelikle bir şey, yani olacağına inanmak, yani hedefledik, aksiyon aldık, düşledik de tamam her şey güzel, buralara kadar güzel ama en önemli maddesi dedim ki inanmak.
Hı hı.
Peki ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bir şeye inanmak için bir kere onu kendimize ispatlamamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şunu düşüneceğiz. Ya ben daha önce hayatımda bir şeyi istedim ve oldu. Herhangi bir şeyi.
Hı.
Herhangi bir şey. Yani herhangi bir şey.
Evet.
Mesela diyordum ki işte okula gidecektim. Ertesi gün hoca sınav yapacaktı. Bir şey olmuş, hoca hastalanmış, gelmedi. Oh, bugün kurtulduk.
Mesela bu kadar küçük bile olabilir. Ha.
Bu kadar küçük bile olabilir.
Hı hı.
Hayatlarındaki herhangi bir kendilerince mucize saydıkları, yani gönüllerinin istediğinin olduğu bir hatırayı gözlerinde canlandırsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Bunu yapsınlar.
Evet.
Bunu eğer gerçekleşebiliyorsa bundan sonrakiler de gerçekleşebilir demektir.